Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Survival Ametist'teyiz. Sıfırdan başlıyoruz oyuna tekrardan. Fakat tam olarak sıfırdan değil. Aslında ben daha önceden başlamıştım oyuna. İki bölümlük de video çekmiştim. Ama editlemeye aşırı üşendim ve sıktığı için de videoyu atmaktan vazgeçmiştim. Sildim videoları da. Yani şöyle diyeyim, iki bölüm önden başlayacağız şu anda. İki bölüm zaten çok bir şey kasmadım. Yani tam hatırlamıyorum ne kastımı da on beş gün falan oldu zaten ben girmeyeli. Bir tane ani üçümüz var. Ametistimiz, elmasımız, altınımız var. Onun dışında bir tane küçük claim'imiz var. Şurada. Böyle bir claim'imiz var. Amına koyayım, tam video çekerken elektrik gitti. Neyse sıkıntı yok. Geldi geri. Ee, ve anlattım mı acaba amına koyayım sıfırdan başlamayacağımızı ya. Neyse dur tekrar anlatayım, en kötü keserim. Sıfırdan başlamıyoruz. Aslında ben iki bölüm video çekmiştim. Editlemeden videoları sildim, editlemeden paylaşmaktan vazgeçip. İki bölümde şunları kastık. Bir tane ani yükseliş üç. bir milyon para. iki üç milyonluk da bir el-, elmasımız falan bir şeyimiz var. iki milyon etmiyordur hatta bunlar anca. Yani zorlasın iki milyon diyebilirim. Bilmiyorum tam piyasasını şu anda. Onun dışında şöyle bir tane fakirhanemiz var. Çok uğraşmıştım bu evin bu build'ini yaparken. Bu build'den kastım da bu amına koyayım. Yapalı zaten on beş on altı gün olmuş evi. Oyunu bırakmıştım dediğim gibi on beş on altı gündür de girmiyorum. Ya on beş on altı gündür değil. on gündür aşağı yukarı girmiyorum. Şu an doğru düzgün başladım arkadaşlar. Ha bu arada artık yayınlara devam edeceğiz. Yani şöyle diyeyim size. Artık her hafta düzenli bir tane video yapacağım ve haftada üç kere falan bir yayın açacağım. Fakat bunlar iki hafta sonra başlayacak. Yani yayınlar iki hafta sonra başlayacak ya da üç hafta. Yani ayın birinde, ayın ikisinde, ayın üçünde o civarlarda yayınlara başlayacağım düzenli olarak. iki günde bir yayın açacağım. Onun dışında her hafta bir ya da iki tane sikimin keyfine göre video atacağım. Siz de bana destek vermek için kanala abone olursanız, video like atarsanız, yorum atarsanız çok sevinirim. Hadi biz yavaştan para kasmaya başlayalım ya artık. Şu patatesimi yiyeyim de. Şimdi buralarda eksilmiş yoktu galiba. Aramış. Yok, var mı lan? Şurası ne? Bir bakayım şuraya. Eğer burası eksilmişse hemen ben bir madene gireyim direktmen. Ama yüksek ihtimal taiga bu-, burası. Eksilmiş değildir gibi duruyor. Birazcık bakayım yine. Taiga'nın yanında eksilmiş olabilir. Ama burada yoktur galiba. Ver. Oğlum bende niye bir buçuk stek ocak var amına koyayım? Ben ne yapmışım? Ee, tamam ya, eksilmiş yok kuzen burada. Ha, Nora'da bunu buldum la. Şurada bir yerde benim ev vardı. Mükemmel müteahhitlik yaptığım ev. Ah lan, eski evim amına koyayım. Burayı yaparken çok uğraşmıştım. Cidden şu çatıya çok uğraşmıştım. Kapıya da çok uğraşmıştım. Anasını sikeyim ben bu kapının. Şimdi hatırladım ya. Tilt olmuştum, deli olmuştum kapıyı yaparken. Nasıl yapacağız? Kapı böyle oğlum işte koyuyorum. Bak şöyle koysak. Böyle koysak. Bir de böyle. Ha. Ya şöyle. Bir de bunu şöyle yapsak olur ha. Yok olmadı.
Amını siktimin kapısı olsana amına koyayım. Ne zormuş kapı, sikeyim kapı. Konuşmayı unuttum orospu çocuğu. Ekstremisi buldum. Aslında daha önceden girdiğim ekstremislerden bir tanesi bu. Hatta çok fazla girdiğim ekstremislerden bir tanesi diyebilirim de ben ne açacaktım? Koordinat açacaktım. O neredeydi? Burada. Eskiden bu ekstremise bayağı giriyorduk. Bayağı büyük mekan ya. Daha bitiremedim amına koyayım. Şimdi ateş direncimizi bir içelim. Vardı zaten, içmeseydim keşke. Ani bu mu? Ani buysa başlayalım kırmaya. Ananı sikeyim, ben bu kadar kırmış mıyım burayı? Kocaman ekstremist burası. Şöyle çaprazlama böyle bir garip bir dağ amına koyayım. Böyle düşünün. Hepsini kırmamışımdır herhalde. Tamam, güzel güzel kıralım abi burayı. La kaçta kırıyorduk unuttum ben amına koyayım. Ha bu arada gençler, şimdi eskiden videolarıma kurgu diyordunuz, para kasmalarıma bu kadar çıkartamazsın diyordunuz. Şu an sıfırım, beni biliyorsunuz zaten, oyunu bıraktığım için sıfırım otomatikmen. Şu anda da hani yan hesaptan aldığım falan düşünüyordunuz. Şu anda onu düşünemezsiniz çünkü sıfırım amına koyayım. Deli gibi kasılacağım mesela bu bölümde de. Siz göreceğiniz. Kurgu demezsiniz herhalde artık, öyle düşünüyorum. Da hiçbir şey çıkmazsa dediklerim yalan olacak. Chatten mesaj geldi demin dokuzda yap diye. Ben de dokuz diye hatırlıyordum zaten. Ama bir forest değil de extremist yapmam lazım benim. Elmaslar niye tekli tekli geliyor? Sikeceğim. Kaç tane elmas kırdım hepsi tekli geldi ya. Ya oğlum on dört tane elmas, bir tek artı dört tane ametist ne demek? Şaka mısın amına koyayım? Ateş direnci de bitmiş. Ben yavaştan spawn'ı çekeyim. Yoksa düşüp ölürüz mölürüz, ne olur ne olmaz amına koyayım. Şu an servetimiz yok. Maden hiç kötü değildi. Hiç de iyi değildi. Normal madenlerden daha kısa sürede yaptım bunu ama ne bileyim çok az elmas verdi ametiste göre. Normalde kafa kafaya verirdi ya da iki katı kadar verirdi. Tüccar ekle hepsi on sekiz bin sekiz yüz dedim. Elmas ne kadar? Tüccar ekle hepsi üç bin beş yüz. Bakıyoruz. yüz altmış iki tane elmas. yüz kırk üç tane ametist. yüz kırk üç ametisten ne kadar alırız la? iki nokta altı milyon. İyi para iki nokta altı milyon. Bende de vardı birazcık ametist. Yani tek madenden çıkmadı onlar. Yine çok abartı bir şey çıkmadı. bir buçuk istek falan çıkmadı ama kısa süreli yaptım madeni birazcık da. Şimdi ben gideyim altınları ısıtayım bir. Tahta alayım. Ya da kömür alayım bir. Lazım olacak çünkü. Bir stek alsam yeter, şu an çok fazla kullanmayacağım. yedi tane aldı. Orospu çocuğu, neyse.
Ocakların içi dolu. Zaten kum, bayağı kum kasmıştım geçenki bölümde. Evet, normal dolu olması. on altı tane altın cevheri çıktı. Onun dışında bende birazcık şöyle altın vardı. Nether'da kastığım. Bunları da hemen bir yapayım. on altı, otuz iki tane altın oluyor tam. Çok iyi, tamam. otuz iki altının piyasası yükselmiş diye hatırlıyorum. Altınları iyi para edecek galiba. Tam bilmiyorum piyasasını yine ama bakarız, çok önemli değil. Bunlar olduktan sonra geliyorum. Tamamdır. Tam otuz iki tane altınımız da hazır. Şöyle spawn'a gidelim. Bunları da tüccar ekleyelim. Normalde enç yapmayı biriktirirdim fakat şu an doğru düzgün altın çıkmadı. Ya enç de pek yapasım yok şu an, uğraşamam. Ench'in piyasası kaç? on on mu dokuz yüz k. Yo, yedi yüz elli yedi yüz yirmiye dokuz yüz. Çok bir fark yok arada. O yüzden yapmama gerek yok şu an. Tüccar ekle hepsi. on bin diyorum ben dümdüz ya. üç yüz yirmi k buradan gelir. Şu an işimizi görecek para üç yüz yirmi k'da. Tüccar da ucuz. Ahmet altın elmas yazdım, belki alırlar. Şimdi ne yapsak ne yapsak. Ya ben benim mekanı pek hoşuma gitmedi. Türkçe'ye bak, ananı sikeyim. Benim yaptığım mekan pek hoşuma gitmedi. Düzgün bir tane ev yapmak istiyorum. Yani barınak yapmak istiyorum. Ev demem de barınak derim benim yaptığım şeye. Bir bakayım sandığa bir şey koymuş muyum? Sandıkta taş var ama. Şunu alayım. Bunu da alayım. Farklı bir yere gideyim, bir ev yapayım. Claim patlat ya. Tamam. Gideyim ben farklı bir yere ev yapayım. Şu benim eski evin yakınlarını yapacağım claim'i. Bir ara yapmıştım. Evin içinde Netherwart farm falan vardı. Öyle bir şey yapmayı planlıyorum. Şuraya yapayım ya. İki claim yeter zaten. Yine Netherwart farmı yapacağım. Çünkü harbi işe yarıyordu ya o. Yani evde ocakla uğraşırken Netherwart'lar büyüyordu. Para geliyordu yani. Ha bak tam düzlük ya. Daha ne isteyeyim amına. Yok lan tam düzlük değilmiş. Burayı yapayım işte amına koyayım. Çok da uğraşmaya gerek yok. Ya amına koyayım, okulunuz bitmedi mi de bağırıyorsunuz okuldan ya. Ne zaman bitiyor oğlum bu piçlerin okulu? Neyse. Ben şimdi taş da yapacağım bu arada. Fazladan taşım var. Madenden çıktı. Buraları hızlandırırım. İzletmem size yüksek ihtimalle. Birazını hızlandırır, sonrasını salarım. Tamamdır, ev bitti. Netherwart'ları dizdikten sonra her şeyim fix olacak. Şuraya bir de sandık koyacağım. Kapı yapacağım falan. Ondan sonra bitecek. Evi bayağı simetrik yaptım ha. Saya saya yaptım amına koyayım. Bak hepsi beş blok. Bir şunlar üç blok. Bunun da sebebi buradaki kapı. Yani on dördü eşit şekilde bölemiyorduk. Ben de öyle yaptım.
Pardon. otuzu eşit şekilde dörde beşe bölemiyorduk. Ben de böyle yaptım. Bence gayet de güzel oldu. Bu şu yana bunları koymamın sebebi ortaya su koyduğum zaman halıları kaldırmasın diye. Ya direkt ben suyla kıracağım çünkü bunları. Servetli kazmayla hiç uğraşamam. Zaten çok bir şey fark ettirmiyor Netherwart'ta. Sandık yaparım, giderim koyarım eşyalarımı, ayrıştırırım bir güzel. Fix. Tamam. Şimdi odunum var mı acaba içerisinde bir bakayım. Var var, güzel. Buranın altında mı taşla kapatsam? Yok ya. Burası çimen olsun. Kapatmaya üşendim şimdi. Tamam. Gayet de güzel oldu aga. Gayet de güzel oldu ev. Hatta ben şimdi gidip çiçek toplayacağım biraz. Kırmızı çiçeklerden de toplayayım. O papatya da toplayayım. Gül oğlum, bu ne gelinciği amına koyayım. Bu nasıl gelincik? Gül la bu bildiğin. Gelincik nasıl bir çiçek bilmiyorum da yani. Gül böyle bir şey. Onu biliyorum. Şahsen bana kimse bir çiçek vermedi hayatım boyunca, o yüzden bilmiyorum. Tamam, evin girişi de onda on süper oldu. Hatta şuraya kırmızı halı. Burayı da mı yapsak? Yok ya. İyi böyle, böyle güzel oldu. Güzel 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 güzel. Çok güzel oldu evimiz. Şimdi çok azıcık sandık yaptık mı? İşimiz bitti bizim. Eski evle aynısını yap. Konuşamıyorum ki ben. Ananı sikeyim, konuşamıyorum. Eski evin aynısını yaptım. Bir, bir tek farkı bu taştan o tahtadandı. Yani ocakları sandıkları bile aynı koydum neredeyse. İşte budur. Bak olay bu. Hatta şu ikisini de şöyle koyacağım. Dekor. Gördünüz mü? Ses bombası gibi duruyorlar amına. Şimdi bir de bir cam koyalım eve. Çok ışıksız oldu. Şöyle şuradan ikili. Şöyle koyacağım ya camları. Buralara göre. Simetriyi asla bozmam. Ama buradan bir blok, buradan iki oldu. Böyle yaparız. Güzel. <clears throat> Hatta böyle yapsak farklı bir hava katar eve. Aynen öyle. Şuraya da bir iki tane cam atayım da. Dekor yapa yapa koyuyorum. Görüyorsunuz mu? Bir de benim bu build'ime dalga geçiyor şerefsizler. Tamam, bitti. Şuraya da şöyle iki tane koyalım. Buraya da koyalım. Hatta buraya da koyalım. Hatta şuraya da koyalım. Buraya bir tane koyalım ama tam ortaya denk geliyor.
Şuraya. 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 Amına koyayım. Nice. Şuraya. Hadi. Ev gibi ev amına koyayım. Ben bir dıştan görüntüsüne bakayım bunun. Motor kaskına benzemiş ev amına koyayım. Bu... Oo, setomum yoktu. Tek bir tane camla tutundum lan. Setom çekeyim ben gidip. Set home ev. Del home ev. Set home ev. Amına koyayım. Tek vardı ha o envantere. Tek bir tane cam vardı. Dediğim gibi ev motor kaskına benzemiş. Buradan bakınca çok yarraktan bir <laughs> görüntüsü var. Onu fark ettim. Şunu kırsak bu bütün olayı bozuyor. Yoksa güzel gözüküyor ev. Burası güzel. Şunu da kıralım. Tamam, onda on. Buralara cam koymamışız. Burada da olmayıver. Aslında tam böyle olsa güzel olur. Tam burada olsa güzel olur aslında ya. Tamam. Bitti amına koyayım ev. Daha ne? Her türlü ihtiyacımızı karşılar böyle bizim. İçinde sandık var, ocak var, netherwart var. Daha ne istiyorsun amına? Netherwartlar büyümüş bir de. Oo. Tam büyümemiş de yani. Şimdi büyüyor. Su var mı bakayım içerisinde? Kırayım ben netherwartları bir posta. Su yok. Spamdan gidip alayım. Suyu buraya koyuyoruz. Bütün hepsi kırılıyor. Hepsini cuk cuk alıyoruz. Bu basamakların olayı bu. Diğer türlü halıları kırar. Buradakilerin bazıları tam olmamış da. Siktir et. Burada nasıl çıktı bak. Çok fazla para getirmiyor. Site sekiz K. Fakat şöyle diyeyim. Yani ekim biçim bir şey kaybetmezsiniz. iki dakikalık iş bunu ekip bunu toplamak. Yani on stack gel seksen K fazladan bir para. Oyuna yeni başladıysanız çok işinize yarar bu. seksen K deyip geçmeyin yani kazma parası. Ben şu an sıfırdan başladığım için yapıyorum. Zaten bir süre sonra yapmam param arttıkça. Şimdi bunları tekrar geri dizeceğim mesela. Ben on stack kazandıysam iki stack'ini buraya geri dizeceğim. Ya beş kat dupe gibi bir şey bu ya. Ne ver, bir veriyorsun beş alıyorsun. Toprak kasayım. Toprak kasayım, hazır küreğim de var. Bir sadece piyasasına bakmam lazım. Ama kürekte ipeksi var az siktir. Toprak iki bin yedi yüz kasmasam da olur. Para kasma taktiği gelmiyor aklıma lan şaka maka. Amına koyayım. Maden maden olsun istemiyorum videoda fazla. Farklı şeyler yapayım dedim ama madenden başka da fikir gelmiyor. Birazcık servetim olsaydı şu an kral mıral çekerdim. Eğlenirdim hem, hem paramı kasardım. Yani değişik. İ- İhaleye bakalım. Ucuz bir şey var mı? Buzul kaska. Amına koyayım tüm servetim bir tane kask ediyor. Sikerim böyle şimdi işi. Altın elma bu Enç, Ençler mi dört yüz doksan dokuz K lan.
Ananı sikeyim. Başkası teklif vermiş. Amına kodum. Aa, ihale depomda kazma varmış. Verimlilik dört ama kesin bunu var ya ben basmışımdır önceden. Satmaya üşenip ucuza koymuşumdur. Lan alsam onu üç yüz dört yüz k para kazanırdık lan. Bir tane spawner yerine katılacağım. Chat'te gördüm. Hafta gün kaça yazdım bakalım arkadaşımıza. Yazamadım. Bir dakika klavye değiştireyim ben, çok ses çıkıyor. P M toggle'ım kapalıymış lan. Adama yazdım bakalım yanıt verirse. Uygunsa katılırım. bin üç yüz hafta birem. Dünya. Ben genellikle kendi spawner yerime katılıyordum bu seride. Şimdi farklı spawner yerine katıldım. Yorumlarda yazıyordunuz dolandırılma ihtimali falan da var diye. Benim spawner yerime katılsanız dolandırılmazdınız yani gençler. Ya bak şu anda da şansımı dolandırılmadım. Arkadaş iyi niyetli çıktı. Hatta beni izlediğini söyledi. Daha demin izledim seni dedi. Buradan selamlar yolluyorum sana kardeşim benim. Şimdi biz bu S P yerine girdik. Ne yapalım? Madene gidelim o zaman bir. Arkadaş sağ olsun beni dışarı saldı. Şuradan şöyle suya tutunsam. Ben burada eksilmiş saracağım buralara. Çünkü ben farklı bir yerde doyuyorum. Hiç eksilmiş falan yok. Ananı sik. Yüksek ihtimal söz etmişimdir de tekrar söz edeceğim. Ee, ay başından sonra artık iki günde bir yayın açmaya başlayacağım düzenli şekilde. Ya da ayın ikisinde üçünde o civarlarda. Yani ya hangi aya giriyoruz bir sonraki ay bilmiyorum ama şu an hangi aydayız onu da bilmiyorum. Bir sonraki ayın ilk haftası düzenli yayınlara başlayacağız ve düzenli videolara. Haftada bir ya da iki tane video. Haftada üç ya da dört tane de yayın. O an sikimin keyfine bağlı bir iki olması. Artık daha kaliteli ve düzenli içerikler gelecek. Birazcık edit bilgisi öğrendim, ayıptır söylemesi. Ben izleyenleri daha çok saracağını düşünüyorum bence şu anda yapacağım içeriklerin. Ya yine çok bir şey değişmeyecek. İçeriklerim eskisi gibi aynı şekilde devam, devam edecek. Yeri gelecek P V P içeriği olacak. İksirimiz bulduk bu arada. Yeri gelecek P V P atacağım. Yeri gelecek para kasacağım. Yeri gelecek öğretim videosu yapacağım. Yeri gelecek yayın açacağım. Yayında para kasmayı planlıyorum arkadaşlar. Size bir sorayım, size eğlenceli olur mu? Sarar mı sizi? Karpuz yayını değil de ya karpuz yayını da açacağım. Eskisi gibi bol bol çekilişler olacak. Ama para kasma yayını da açmak istiyorum. Mesela ben para kasıyorum ya. Onu canlı yayında yapmak istiyorum. Sizce eğlenceli olur mu? O yayında karpuz oynatırız tabii ki. Çekiliş de yaparız o yayında da ama. Size bir sorayım. Sizce sarar mı yani? Benim para kasmamı izlemek sizi. Bence eğlenceli olabilir. Sohbetli, muhabbetli bir yayın olur diye düşünüyorum. Şimdi biz buradan direktmen aşağıya böyle bir çullanalım. Şuradan insek daha rahat ineriz. Ya ne uğraşıyorum ben, clutchçı adamım ya. Burası River'mış, şurası eksilmiş, burası da eksilmiş. Sıkıntı yok. Ateş direncimi değiştim zaten.
Ananı sikeyim. Oha amına koyayım ya. Almış yemişler burayı. Ama yaparım ben yine. Şurası da eksilmişti çünkü. Yarısını yemişler. Yarı yarı bölüşürüz, bir şey olmaz. Umarım güzel madene denk gelmiş oluruz da böyle bol bol eşya verir. Bol bol. Eşya derken yani ametist falan verir. Yanlış anlaşılma olmasın şimdi. Yeterli ya. Şu on beş saniyeyi de kırayım. Sonra salacağım. Oh, altın ver ver. Ametist onu da ver. Çok güzel çıktı bu arada bu madende. Tam iki stack ametist, üç stack artı yirmi iki tane elmas çıktı. Amına koyayım, çok güzel. Tam iki stack bir de lan. Kurgu gibi oldu biraz ama. Yani şöyle diyeyim size. Tüccardan alıp videoda gösterecek param yok. Yani kurgu <laughs> değil arkadaşlar bu. Şu an tüm samimiyetimle söylüyorum size bunu yani. Yavaştan bir spawn'a geçelim biz. Spawn'da hatta geçmeyelim. Niye spawn'a geçiyoruz? Yok, sike sike spawn'a geçeceğiz. Envanterimizi bir boşaltalım ilk önce. Yay basmaktan nefret ediyorum da yapacak bir şey yok, şu an para lazım bize. Kaz, kazmanın bir tanesi kırıldı maalesef. Ya kırılmadı da sıfır dura kaldı. Şöyle bir dura kalmış. Yeni kazma aldım ihaleden elli K'ya. Şimdi şöyle gelelim. elli iki bu abi değilmiş. on sekiz. beş tane set çıkıyor ama kit kaç tane olur bilmiyorum. En kötü tüccardan alırım kit yapmak için. dört tane ametist almam gerekiyor en babası zaten. Şu an iki iki yapayım da. Şimdi spawn'a ben bir gideyim. Kitap mitap alayım. Bu enç masaları acaba otuzluk mu? Bir garip duruyor çünkü. otuzluk lan. Bu nasıl otuzluk amına koyayım ama. Koruma dört direkt çok iyi. Verimlilik dördü basmamın sebebi kazma yapacağım ya. Lazım olur illa. X P'leri çalsam. Kitapları farklı bir yere koyayım. En... Aa, aa! Ben bu kitapları unuttum. Ana riski ben bunları kullanacağım gençler, kusura bakmayın. Ne yapıyorsun amına koyduğum. İki tane kiti bastım sonunda. Bayağı uzun sürdü amına koyayım. Çok az spawner var ya. Bir de üç kişi basmaya çalışıyoruz aynı anda. Gece basacağım kalan setleri. Şu an şu iki tane kit satayım bir güzel. Piyasası kaç bilmiyorum. yedi yüzden falan giderse iyi olur diyeceğim. Aynen. yedi yüzden bolca Ahmet kiti satılır diyor. Ahmet kiti alınır. Ticaret Kayra Junior Pro. Bal gibi set bak. Hiçbir kötülüğü yok. Derinli merinli. Bunda derin yok ama. sekiz yüz K. İyi para, iyi para. Yeni. Gençler bu arada beni destekleyen kişilere harbiden çok teşekkür ederim. Daha şimdi konuşuyordum. Birkaç kişi bana yazdı. Geri mi döndün kral, geri mi döndün, özlettin kendini diye. Bir tanesi yazdı ki ablamla seni izliyorduk. Ablam küfürlerine çok gülüyor falan. Kardeşim ailenizi izletmeyin beni de. Yani biraz fazla küfür <laughs> ediyorum ben. Yani annenizin, babanızın, ablanızın size karşı görüşü birazcık değişebilir. Beni izletmenizi tavsiye etmiyorum.
Ama harbiden bak beni desteklediğiniz için teşekkür ederim. Bilmiyorum, mutlu oldum o mesajı görünce amına koyayım. Bir sürü kişi yazdı bir anda geri mi döndün, geri mi döndün kral diye. Harbiden bir duygulandım amına koyayım. Şimdi diğer kiti de sattık. Şimdi gideceğim şey yapacağım. Dümdüz set yapacağım ama kitapla yapacağım, bunları uğraşmak istemiyorum. S P'leri birazcık dolu çünkü. Sonunda kitler bitti. Bir bakayım yine kontrol edeyim. Aynen. üç tane daha kit çıkarttım. Bunları sattıktan sonra birazcık alabildiğim kadar bir tane mi iki tane mi guard alacağım. Sonra da bölümü sonlandıracağım artık, yeter. Güzel oldu ya. Bayağı güzel oldu bak. O S P yerine girmem. Tamam. Bayağı kişi var uğraştırıyor ama geceleri sonuçta aktif olmazlar diye düşünüyorum. Arkadaş tüm kitleri aldı. Çok güzel denk geldi. Deminden beri yazıyordum chat'e. Hop altı nokta altı milyon oldu. Guard dört milyondan diyor. Hemen hiç üç dokuzdan falan uğraşmayacağım. Bu yüz K'ları falan düşünen birisi değilim. Binler, onlar, yüzler, binler, on milyon, yüzler, bir milyonlar. Bu bölüm ne yaptık? Paramızı iki iki buçuğa falan katladık. Güzel oldu bayağı. Hatta ne ikisi? bir milyonla başladık. altı nokta altı, bir milyon S P yeri yedi nokta altı milyon. yedi buçuğa katladık parayı amına koyayım. Hop ilk guardımızı aldık abi. Güzel. Bu arada serideki hedefim otuz guard şu anda. otuz guard'a ulaştıktan sonra belki duruma bağlı elliye altmışa çıkartabilirim. Ama şu anda hedefimiz otuz guard. otuzda birini hatta otuzda ikisini tamamladık diyebilirim şu an. Neyse ya, ben yine çok boş yapmaya başladım. Bu videodan bu kadar. Eğer daha fazla bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız video like ve yorum atın. Kanala abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Şu anda desteğinize ihtiyacım var dediğim gibi. Önceden de söylemiştim bunu. Şu anda gerçekten desteğinize ihtiyacım var. Kanalım çalındığı için sıfırdan bir kanaldayım ve elli abonem var sadece. Eski kanalımın kırkta biri ediyor bu. Artık kimin bedduası tuttuysa, kim çaldıysa onun ben anasını sikeyim. Neyse bir şey yok, sıkıntı yok. Geri gelişiriz, oyuna geri başladık, geri döndük. Ne kadar yorum atarsanız benim için o kadar iyi. Ne kadar like atarsanız, ne kadar abone olursanız benim için o kadar iyi şu anda. Yaptığınız etkileşimler benim çok işime yarıyor çünkü. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.